Öyle fazla.
Adana'nın Pozantı ilçesinde Tayyar Hekim adı altında iş yeri açan bitki uzmanı ve tabii bitkilerle dayalı tedavi sistemi uygulayan Tayyar AYTEKİN adeta bilimsel olarak çalışan bir nebat uzmanı.
30'dan en son 44-30'a inmiştir ve doktorları da bizzat hastalığı silmiştir diye kendisine ve tahliller de elimizdedir.
Peki bunu yaparken özel bir şey mi kullanıyorsunuz?
Birinci.
Doğal ürün dediniz.
Tabii doğanın ben kan tahlillerine bakıyorum hocam.
Tayyar Lokman Hekim öncelikle kendisine müracaat eden hastalardan kan tahlili raporu istiyor. Daha sonra bitkilerden yaptığı karışımlar ile tedaviye başlıyor.
Gruplarımıza geldiniz.
Yaptığım tamamen doğal bitkiler, bitki karışımları sonucu hepatit B, siroz, başta siroz olmak üzere hepatit B, işte idrar yollarında iltihap, ondan sonra siroz hastalığının komple silinmesi, birinci tahlil ve ikinci tahliller arkadaşlarımın yerindedir. Bunları bitkisel karışım sonucu akşam sabah içmek şartıyla hazırlayıp tahlillerine göre ikinci ve üçüncü tahlillerinde hastalığın silinmiş olunduğu ellerindeki tahlil ve belgelerine
Başta Antalya, İstanbul, Kocaeli, Gebze, Niğde ve Pozantı'da çok sayıda kişiyi karaciğer, safra kesesi, böbrek yetmezliği, siroz, astım, bronşit gibi şikayetleri nedeniyle tedavi eden Tayyar Hekim konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
olduklarını kendilerine de bizzat söylemişlerdir.
Evet. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Niğde Çamardı Beyaz Kışlak köyündenim.
Evet, siz nasıl öncelikle gittiniz?
Ben fıtıktan rahatsız oldum. Devlet hastanesine vardım. Ben de hepatit B çıktı. Kayseri'ye havale ettiler. Erciyes Üniversitesi'nde karaciğerden parça almak istediler. Ben de aldırmadım. Bana gün verdiler. Tayyar Hekim Bey tavsiyesi üzerine onu duydum. Bana biraz ilaç yaptı, doğal ilaç. Ondan sonra ikinci sefer tekrar Niğde'ye, Kayseri'ye vardığımda tahlillerimi istedim. Sonra bir de Tokat'ta çektirdim. İkinci tahlil hepatitin kalmadığını söylediler.
Tahliller de elimizde.
Tahlillere bakabilir miyim?
Tahlillerimize tabii.
Ya bu tahlillerden önce var, sonra yok.
En son 44-30'a inmiştir ve doktorları da bizzat hastalığı silmiştir diye kendisine ve tahliller de elimizdedir.
Peki bunu yaparken özel bir şey mi kullanıyorsunuz?
Birinci.
Doğal ürün dediniz.
Tabii doğanın ben kan tahlillerine bakıyorum. O Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bana bir nasip kısmet. Yani biz de onu insanların sağlığı ve sıhhat için kullanıyoruz. O bir yetenek işi.
Ne kadar böyle vatandaş var, böyle iyileştirdiniz?
Böyle yüzlerce Türkiye genelinden. Daha isterseniz Antalya, İstanbul, Ankara bu tahlillerde gösterebilirim. Tahlillerin altında telefon numaraları, internetten girdiğiniz zaman hastanın kendisiyle de görüşebilirsiniz. Tahliller de bende mevcut, onlarda da var. Aynı tahliller.
Peki vatandaş...